Hepinize Sobutay ailesinden selamlar kardeşlerim. Bugün gerçekten eğleneceğimiz güzel bir video ile sizlerleyiz.
Karantina günlüklerinden selamlar. Evdeyiz.
Aynen, karantina evdeyiz ve sizler de evde kalıyorsunuz.
Yine evdeyiz. Evet lütfen.
Hep beraber güzelce atlatıyoruz bunları. Pera ne haber?
İyiyim.
İyi misin? Nasılsın? Neler yapıyorsun?
Oyun oynuyoruz.
Bir de pasta börek yapıyoruz değil mi?
Evet.
Instagram'dan bizi takip edenler etmeyen varsa da etsin.
Pera çok güzel. Evet. Etsin zaten burada görüyorsunuz. Pera çok güzel kek yapıyorsun babacığım. Poğaça yapıyorsun. Ekmek yapıyorsun. Ellerine sağlık.
Elbisesi de çok güzel.
Evet, Elsa. Elsa oldu bizim Pera.
Videoya özel giyindik lütfen.
Videoya özel giyindik. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun? Paravan şu şey niye yok aramızda ya?
Gözümüz kapalı Pera'nın en seveceği yemeği sipariş etmeye çalışacağız.
Haydi bakalım.
Gözü açık bunu ikimiz de yaparız. Yani birbirimizi tanımıyoruz ama kızımızı çok güzel tanıyoruz.
Ben seni ondan da şüpheliyim. Bu kimseyi tanımıyor ya.
Bak yine başladı. Yine savaş başladı. Yine silahlar kuşanıldı. Şimdi istiyorsan Sezgi'cim ilk siparişi sen ver. Al şu kulakları tak, bir hazırlanalım, geliyoruz biz hemen.
Tamam. Şunları dezenfekte ettiniz mi?
Sezgi bizi duyuyor musun? Anne bizi duymuyor Pera. Çok güzel. Pera canın ne yemek istiyor senin?
Hamburger.
Aman aman o hamburgeri sipariş eder mi bilmiyorum. Gider sana çiğ köfte verir. Evet karıcığım buyur hayatım. Heh. Ne? Bir daha dur, şuna bastı. Heh. Kebapçıya girdi. Adana kebap. <laughs> Bana sipariş verse bu kadar olur. Tamam dur. Sezgi çok hızlı ilerlettin.
Dövme.
İçecek Fanta sipariş verdi. Pera bunları tabii ki asitli içecekleri içmiyor. Hadi ben bir de tatlı için. Oha! <laughs> Künefe sipariş verdi. Tatlı dedim. Künefe sipariş verdi. Bence yeter. Hemen Sezgi'nin siparişlerini okeyleyelim. Sonra ben hazırlanıp geliyorum. Babacım o şarkının sesini duyarsan.
Hadi.
Ha, Sezgi'ye çıkart demeyi unuttuk ya. Çıkart çıkart. Çıkart. Peri'ye öyle güzel şeyler sipariş verdin ki. Ya kızım bayılacak.
Bakalım göreceğiz.
Bayılacak. Siparişimizi verdik. Tamamdır. Sıra geldi. Ben hazırlanıp geliyorum. Bu sefer de ben vereceğim.
Haydi bakalım.
Nerede lan? Aa, bu göz bandı.
Kafanda.
Eyvah.
<laughs> Ve beyin yavaş yavaş terk eder.
Eyvah.
<laughs>
Baba seni göremiyorum.
Fırat'cığım.
Baba.
Fırat'a söylemek isteyip de bir dakika bir dur.
Bugün giriyor muyuz? Girer miyiz? Ne yapıyoruz? Ha, girdik mi?
Dur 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 dur.
Girmedik mi? Susun.
<laughs> Arkadaşlar söylemek isteyip de söyleyemediğim şeyler var ama burada söylemeli miyim Tolga hiç bilmiyorum. Yani takma saçıyla,
Başladık mı? Başlamadık mı? Anlamadım ki ben ya.
koca göbeğiyle tam bir sevimlilik abidesi. Arkadaşlar şimdi sevenler de linç edecek.
Aa, Sezgi sevgi gösterisi yapıyorsa kesin bana laf sokuyor. Sezgi buramı, gıdığımı ellediyse kesin bana laf soktu, bir şey dedi o. Başladık mı? Girince dokunun baba.
Yok ya tamam.
Ha, girdik mi? Girmedik. Girdik mi?
Girdik be ama hangi dili konuşuyorlar bunlara?
Girdik mi? Ha bak kızım. Neredesin canım? Ha. Bak şimdi sana öyle bir yemek sipariş vereceğim. Buraları öyle bir donatacağım ki Pera.
Ben daha güzel verdim.
Bayılacağım babacım. Bana güven. Annenden daha başarılı vereceğim o sipariş.
Şimdi girdin mi? Şimdi şu başlarda genellikle böyle güzel o restoranın en iyi yemeği oluyor. Bastın mı, seçtin mi?
Evet.
Sezgi sepete ekledi ve 5 yıl geçti. Ha, çoktan seçmeli bir şey mi söyledim la?
Evet. Ay tamam şuradan.
Şunu da ekle o zaman.
Tamam.
Bunu da ekle. Ne varsa ekleyelim.
Dur.
Çoktan seçmeli bir şey seçtim acaba. Pizza mı
Vallahi yaptık
Baba ben
söyledim la?
ha. Bence tatlı matlı hepsini hallettik şu anda.
Eğer pizza söylediysen var ya, sever.
Baba ben
Ne yapıyor baba bu? Kurban olsun baba sana. Devam mı?
Evet. Ay ne zormuş, yemin ediyorum kanter içindeyim şu anda ya.
Hadi bakalım. Bastım bu.
Heh, tamam ver. Şunu seçeceksin. Ay öyle bir yere girdi ki 10 tane aşaması var yemin ediyorum. O da bana denk gelir zaten.
Ha, çoktan seçmeli.
Evet. Tamam.
Çoktan seçmeli o zaman.
Dur.
Bunu da.
Tamam dur. Seçtik.
Ulan ne yaptım? 50 tane pizza falan mı söyledim? Bu çoktan seçmeliler ne seçtim la?
La o kadar kötü ki anlatamam ya.
Vallahi şu an ben merak ettim.
Tamam.
Ağzımın suyu aktı.
Şu.
Nedense.
Bir de bu en son. Ay dur. Heh.
benim de ağzım siyah.
Tamam bunu seçti. Sepete ekle dedim bunu da.
Yaşlandım ha. Buralardan şuradan.
Bak bu sefer de tatlıya gidiyor. Tolga ben intihar ederim.
Ana! Bitmedi mi la? Allah Allah.
Heh. Evet tamam.
Oh.
Bakıyorum menü var bir tane. Tatlı var ve içecek var.
Babacım bitmedi mi hala bitmedi?
Sepeti onayla diyorum. Evi seçeceğiz. Tamam verdim.
Bilirsen.
Çok şükür be. Ha, evet. Bravo! Bravo!
Bitti mi?
Çıkar çıkar kulaklığını çıkar.
Lan omuzuma vuruyorsun da bitti mi bitmedi mi? Kulaklığımı çıkart, bir şey yap, anlamıyorum. Sipariş mi veriyorum hala?
Hadi hadi kanter içinde kaldı zavallı.
Ha.
Biliyor musun sen tezgahla?
Abi öyle bir şey geldi ki. Ay.
Vallahi yaşlandırdın ya.
Hayır
Yaşlan.
Öldüm ya.
ben yapacağım keçi.
Sen zaten en kral yemeklerini yaparsın. Evet arkadaşlar, sipariş gelmesini bekliyoruz.
Şimdi siparişlerin gelmesini mi bekliyoruz?
Sipariş geldikten sonra da ha?
Beğendiğimiz şey olursa biz de yiyebiliyor muyuz mesela? Çok önemli beğendiğimiz şey olursa.
Vallahi Pera Hanım izin verirse sonra bakabiliriz.
Yiyebilir miyim anneciğim seninkinden?
Sonra bakabiliriz.
Aslanladım benim.
O zaman arkadaşlarım, kardeşlerim, güzellikler, siparişimiz gelsin. Biz tekrardan buradayız. Hoş geldiniz diyelim sizlere. Mutluluk getirdiniz bizlere. İlk Sezgin'in sipariş ettiği yemek geldi. Buyur babacığım, açalım biz sana.
Hadi açalım.
Sen çıkar hadi. Çıkartırsın babacığım. Hepsini tek tek şöyle koyalım. Sana yardımcı olayım. Oo, tatlılar matlılar var. Acaba ne söyledi anne? Anne ne söyledi acaba?
Ne ya o?
Hadi bakalım. Acaba anne ne sipariş etti?
Kebap mı bu? Et koktu.
Aç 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 aç.
Oo! Ta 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 tam.
Gösterelim şöyle.
Ta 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 tam.
Üf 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 üf. Arkadaş benim neden her videomda bir tane kebap ya ben söylüyorum ya biri söylüyor ya.
Çok kötü yutkundum bir saniye.
Yutkunduk, açız. Açımızdan ölüyor. Evet buyur bakalım.
Biz de tadına bakabiliyor muyuz?
Ucundan gındırık bize. Kebap da ödüllü gelmiş.
Oo, altında da pilavı da var.
Sanırım beni tanıdılar. Birazcık acı olabilir bu aslında dedi. Nasıl?
Çok güzel.
Baban Adanalı mı yoksa?
<laughs>
Ye pilavından diye kızım. Al pilavından da al.
Çok yandım.
Acı mı?
Acı mı?
Bakabilir miyim bir tadına acı mı değil mi diye.
Hayır. Aç bakalım ağzını. Oh. Allah'ın Adanalısı ne güzel de yiyor.
Çok güzel.
Bir tane daha mı bakacaksın tadına? Al kızım. Al kuzum. Ama yani bence kararını hemen verme.
Şu ver babası.
Eminim ben de sana güzel bir şeyler söylemiş olabilirim. Bol nasıl da yiyor lan?
<laughs>
İyi o zaman şunu da aç bak. Bak burada ne? Tamam dur. Bekle.
Ver anneciğim. Oo, şerbet olmuş her yer. Oo.
Oho.
Niye bence Pera seviyor, gayet de sever yani bunu. Değil mi anneciğim?
Keselim babacım sana. Ha?
Ama gerçekten çok yandım.
<laughs>
Kebabı acı evet yani maalesef İstanbul'da yaşayanlar
Acı mı diye baktım.
ya Sezgicim yani
Ama acayip ya.
Acı mı?
ya maalesef işte buradakiler kebabı acılı zannediyor. Böyle sana kocaman tatlı verelim ha.
Kimse ben yemeğimden yemez.
Reis haklı. İyi mi başkan? Hadi o zaman bir de babanın ne sipariş ettiğini görelim. Ne oldu? Bay bay deme la. Hemen yedi içti gidiyor. Bir dur benimkini de bir gör. Acaba Sobutay baba ne sipariş verdi? Merak ediyorum. Alabilir miyiz?
Alabilirim.
Allah, sandviç sipariş vermişim.
Teşekkürler. Vay.
Başka? İki tane içecek mi sipariş vermişim bir de.
Nasıl ya? İki tane içecek değil ki o.
Aynı la sen de. Aç bakalım babacığım. Ne var burada? Aç bakalım kızım.
Ben niye tutamıyorum kendimi ya? Bu da hediye paketi açıyor gibi açıyor.
Yırt yırt.
<laughs> Oo.
Oo! Bir sürü şeyler söylemişim.
Niye ben o diyorum, yükseltiyorum çocuğu? Bende de bir salaklık var.
Açayım mı bir tanem bunu? Neyli söyledim Sezgi?
Vallahi bir sürü için malzemelerini de tek tek seçtiğimiz için şu an hatırlayamıyorum.
Harbi mi? Evet babacığım gidip sandviç söylemişim. Acaba neyli? Şöyle bir bakayım.
Aa!
Babacığım bundan az ısır.
Ha.
Yani ısır.
Yo yo yesin ya.
Isır bakayım.
Çok güzel.
Bir daha ısır.
<laughs>
Yedim. Tamam. Buralarda ne var ben bunları...
Tatlı söylemiş işte.
Aa, bak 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 daha neler söylemişim.
Eyvah! Kaç tane ya?
Abo kaç tane ne söylemişim.
Oo!
Aman Allah'ım.
Yo yo, aslında şurası daha güzel Pera.
Ye bakalım hangisinden. Bak bir tanesinin daha tadına bak. Lan niye küçük küçük ısırıyorsun? Isır büyük la. Bundan da ısır.
Bu da güzel.
Bu mu daha güzel, şu tatlı mı daha güzel?
Şimdi Peracı bak burada babanın aldığı yemekler. Şöyle bir tekrardan gösterelim.
O gidecek, onu seçecek.
Şöyle hepsini dışarıya çıkartayım şöyle.
Bak bak anneciğim, burada da şöyle eti gösterelim.
Burada bunlar var. Peracığım bunlardan hangisini beğendin babacığım? Hangisini yersin?
Buna.
Yes be!
Ama bu çok iyi. Niye o anneciğim?
Yes be!
Niye o? Eti yiyordun, elinden zor aldık. Niye o?
Neden bunu sevdin?
Çünkü bu kurabiyeler de güzel, bu da güzel.
Vay arkadaş ya.
Ya.
Geçerli bir sebep.
Geçerli bir sebep. Adanalı olmasına rağmen kebabı beğenmedi. Ama gitti. Sandviçi yedi. Fırat Sobutay gözü kapalı kızının en güzel seveceği yemeği buldu ve kazandı. Ödül olarak bir öpücüğünü alırım. Sezgi Hanım belki seni fazla tanımıyor olabilirim. Ama kızımı çok tanıdım. Aşikar. Değil mi Peracığım?
Hı.
Benim de bir artık erkek çocuğa ihtiyacım olduğunu düşündüm. Bak şu anda düşündüm çünkü şu babacı. Direkt babacı. O da gitti vallahi seçti şunu, görüyor musunuz ya?
Kardeşlerim sizlere de
Biz bunu babamla.
oh biz bunu babamla yiyeceğiz. İzlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Pera ile video istediniz ve biz de Pera ile video çektik. Daha da çekeceğiz. Karantina günlerinde evdeyiz.
Çekeceğiz mi video? Var mısın videolarda?
Evet.
Evet.
Çekeriz tabi. Videonun başında dedim. Evde kalın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.